Evet, ileriden geliyor çuvallı arkadaş. Evet, gayet bir şey yok. Bak, beni gördü. Attı kendini. Dolandırıcı vakası aynen.
Şahıs önüme atladı. Sonra bana vurdun diye bağırmaya başladı. Acı çeker şekilde bağırmaya başladı. Tabii o an olayı göremeyen insanlar da bana tepki göstermek zorunda kaldı. Araçta kamera kaydı olduğu için ben o anlamda rahattım da ama şey oluyor. İnsanlar daha çok duyarlı davrandığı için zarar vermeye çalışıyorlar. İşte onlarla uğraşmaktan dolayı sonra adamla konuştum. Ben sana vurdum mu? Niye böyle yapıyorsun dedim. Aldı çuvalı kalktı gitti. Bunlar zaten değerli gördükleri araçların önüne atlıyorlar ki para koparmak için. Sorduğunda da ya iyi niyetliyse epilepsi hastasıyım diye nöbet geçirdiğini söylüyor. Eğer iyi niyet değilse benim gibi işte olanlardan dolayı da çarptı deyip halkı galyana getirip dışa daha büyük durumlara yol açıyor. Araç kameralarında da ben şahısların herkesin zorunlu olmasını da düşünüyorum. Emniyet kemeri gibi, çünkü hayat kurtarıyor. Benim başıma geldi. Sizden de gelebilir.
Evet, şu an bak kamerada da gördüğünüz üzere şöyle tutayım ben size. Evet, şahıs şu an bak geliyor. Beni gördü. Direkt kendini şu şekilde yere atıyor. Zaten bu durumda ben olayın şokuyla hemen arabayı sağa çektim. Çünkü arkamda araçlar korna basıyor. Onlar durdu. Ben de sonra aracı şuraya koydum. Zaten süreden de belli olur. 2 dakikadan araç burada duruyor hala kayıtta. Arabayı durdurup inmedim. İnsanlara konuşmaktan adama ne olduğunu söylemedim. Bu sefer adam bağırmaya başlayınca adama dedim ki neden böyle yapıyorsun? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Dedim benim araçta kayıt var. Kayıt yapıyor. Şimdi dedim polisi arayacağım dedim sen böyle yaptığın için. Çuvalı aldı kaçtı bu sefer de. Diğer adamlar da duruma şaşırıyor.